Herkese merhaba.
Bugün Mersin sokak lezzetleri yapacağız. Antep videosunda Alperen'e çok gülmüşsünüz. O yüzden dedik ki bu video sensiz olmaz. Onu da dahil ettik.
Çok kişi merak etmiş beni yeni videoda olsun diye. Parantez içinde 0 kişi.
Evet, şimdi beraber tadıma gideceğiz. Önce Mersin'in tabii ki vazgeçilmezi tantuni ile başlıyoruz.
Tantuni show yapacağız bakalım.
Haydi gidelim. Bugün şoförümüz Alperen bizi bütün duraklara götürecek.
Taksimetreyi de açtım.
Wow.
Wow!
Haberiniz olsun.
<laughs> Yerel şoför dedik.
Bir dahaki videoya dahil etmeyelim.
Göksel Tantuni'ye geldik. Burada zaten birçok meşhur tantunici var. Memoş var, Göksel var, Özkan var. Bunların hepsi güzel. Sadece burayı seçtik ve geldik. Gelmek isterseniz bu saydıklarım aklınızda olsun.
Buranın ortamı daha güzel. Biraz daha çekim için daha uygun.
Aynen. Biraz da geniş ortam. Şimdi tantunilerimizi söyledik.
Bir de
Teşekkürler.
Normal. Evet. Teşekkür ederim.
Benim midem kötü olduğu için bana özel yağ hazırladılar.
Queen.
Biraz farklıyız. <laughs>
Alperen'in de yoğurtlu tantuni söyledi. Onunki de gelecek. Ben ayran söylesem mi diyeceğim ama bugün o kadar çok şey yiyeceğiz ki şişmek istemiyorum.
Evet, ayran ya da kola şişirebilir.
Şöyle tutacaksın ki yağ ortada kalacak. Islaklık. Hani böyle tutarsan alttan akar.
Hatta daha da bükmen lazım böyle.
Değil mi hocam?
Ceren de artık Mersin'in sayılır.
Tantuni hocası.
Şöyle bir büküş.
Buna açık ekmek deniyor. Bir de somun ekmeğine var.
Evet.
Teşekkürler.
Oh, seninki çok güzel gözüküyor. Yağlı yağlı.
Evet, şimdi yemeklerimizi göstereyim.
Açık ekmek biftek. Lezzet şöleni yoğurtlu biftek tantuni.
<laughs> Aşırı sağlıklı.
Yağsız. O biraz yavan olabilir.
Evet. Olsun, tadı çok güzel. Biraz limon sıkarız.
Biftek tantuni normalde zaten yağsız oluyor.
Ay pardon.
Ceren'inkine ekstra bir de yağ da çok eklettirmedik. Tat bakalım.
Influencer tadıma. Oh my god.
Nasıl, güzel mi gerçekten?
Oh my god.
Yağsız da oluyor muymuş?
Evet güzel bayağı.
Hiç konuşmayacakmış ama oh my god diyecekmiş.
<laughs> Şeyde gitti kadın. Kim milyoner olmak isterdik.
<laughs> Aynen.
Wow.
Bize.
Wow.
50 bin lira değerinde eğer buna Evet.
Wow. Wow. Wow.
Wow.
Yeah.
İngilizcem bayağı iyi yalnız.
<laughs> Crazy.
Wow.
Sen tat bakalım bir de.
Abi bizden olmaz ya.
Çok güzel.
Ben de bir tadayım. Sizin için bir daha tadalım.
Bilmiyormuş gibi davranıyoruz.
İstanbul'dan izleyenler için söylüyorum. İstanbul'da yediklerimiz tantuni değil.
Zevki vermiyor değil mi?
Vermiyor valla.
İzmir'de Göksel Tantuni açılmıştı. Bir ara bir yorumlarına baktım, bayağı kötüydü.
Hadi ya.
Aynen. Sonra kapandı zaten herhalde.
Tutturamamışlar mı onu? Ustası buradan gitmemiş mi? Neyse şimdi <laughs> mekanların adamları bu. <laughs> Açmışlar.
Orkun Işıtmak tarzı. <laughs> Yeni mekan açmışım. Orkun Işıtmak selamun aleyküm.
Burada gelen her şey ikram bu şekilde. İstanbul'da bu da yok.
Yoğurtluya limon sıkmadım hiç bu arada.
Ben seviyorum ya.
<laughs> Garip bir tadı olmuyor mu?
Biraz garip biriyim ben.
Yoğurt kesiliyor.
<laughs> Aynen. Güzel oluyor bence ya.
Benim küçükken böyle rafine zevklerim vardı.
Ne yapıyordun?
Mesela böyle limon sıkma muhabbeti. Balık yenecek. Annem mesela işte Burcu'ya hazırlıyor ya balığı. Limonluyor, tuzluyor filan. Ben böyle limon olmasın, balığın tadını alamıyorum.
Oo.
Minik bir gurme.
<laughs>
Bu da yemesi zor ya. Hiç first date yemeği değil yani.
Tantuni'de bu arada çeşitler de var. Et tantuni var, biftek tantuni var, tavuk tantuni var. Tavuk sonradan çıktı tabii de. Yoğurtlu tantuni var. Yoğurtluyu hem tavukluda da biftekte de ette de hepsinde istediğinizi söyleyebiliyorsunuz.
Biftekle etin farkı, biftek yağsız oluyor. Et de aralarda yağlar da oluyor.
Böyle bir
Adana'da da şey var. Bir sokum.
Muhabbetin. Öyle deyince çok hoş olmadı mı?
Ne?
Orada da minik daha kalem tarzı olan dürümlere sokum deniyor.
Dürüme sokum diyorlar herhalde.
<laughs> Muhabbet gitgide garipleşmeye başladı.
Söylerken fark etme.
Çok fazla sokum dediniz. Bu videoda 200 oluyor muyuz?
Hadi artık 200 olalım. Arkadaşlar lütfen bizi en azından etrafta herkes bir kişiye, bir arkadaşına söylese 200'ü geçeriz herhalde.
<laughs> 200 bin değil ha.
Hedefler bizim şu an çok düşük yani, öyle söyleyeyim size. <laughs> Abone olup like atın.
Bir tane sticker var, onu koy buraya.
<laughs>
Evet, tantunimizi yedik. İkram çayımızı da içiyoruz şimdi. Keyifler gıcır. Tantunilerin fiyatlarını da söyleyeyim. Bir artabilir daha sonra ama en azından yakın zamanda gelecekler için öneri olsun. Şu anda açık ekmek tantuni 250, yoğurtlu da 260. Bir sonraki durağımız neresi? Rotamızı Alperen çiziyor, onunla söylüyoruz.
Neresi Alperen?
Atom içeceğiz.
Wow.
Buradan da atom içmeye gideceğiz. Orada görüşürüz. Atomcuya geldik, atom söyledik. Bir de yeni bir şey çıkmış. Avokado diye. Ben hiç içmedim ondan. Avokadolu neymiş içinde?
Avokadonun içinde avokado, muz, bal, süt, bir şeyler daha olabilir belki.
Bak. Hehe.
Zaten bayağıdır var bu arada.
Ha, ben içmedim o zaman.
Evet, uzun süre aynen sen içmedin muhtemelen.
<laughs>
Atomun içinde ejder meyvesi vesaire de var.
Aynen, asıl atomu anlatalım. 10 çeşit meyve varmış içinde atomun.
Aynen.
Çikolata bile var bu arada atomun içinde.
Evet, Antep fıstığı falan da atıyorlar.
Aynen.
Ben çok içi olduğum için içemiyorum ama burası bayağı güzel taze meyveleri kullanıyorlar.
Evet aynen.
Ceren o yüzden kameraman olarak bizi çekiyor bugün.
Bir de atomun bir olayı da sütü buz haline getiriyorlar sanırım. Direkt eklemiyorlar yani. Nasıl bir etkisi oluyor onu bilmiyorum ama İlla ki bir etkileri vardır yani.
<laughs>
Güzel oluyor.
Kıvam veriyordur belki.
Kıvam veriyor olabilir, evet.
Aynen.
Son içtiğim 3 atomun birisi dandikti. Şekersizdi. Şimdi objektif bir şekilde atom yorumlayacağım.
Wow.
Önceki yerlerin ismini vermiyorsun.
Veremem.
Peki şu an neredeyiz?
Şu an Akkafe'deyiz.
Buzları da çek ya. Çok iyi. Vay. Ben arkaya seslendirme yapıyorum şu an. Çok iyi, çok profesyonel. Wow, ne koydu?
Şu an avokado ekledi.
Avokado mu koydu?
Evet.
Nice.
Şimdi miksere koydu.
Çırp onu, çırp çırp.
Şu an mikserliyor.
Bitti. Hadi bye. <laughs> Biraz müzik koyacak büyük ihtimalle, biz boşuna uğraşıyoruz.
<laughs> Aynen.
Neyse ya, biz izleriz, komik olur. Wow. Aa, üstüne köpük yaptı yeşil.
Oo, ekstra bu.
Aa, çok tatlı renkleri.
Evet. Bu atom da avokadolu yeni çıkan şey. Bakalım şimdi tadım yapıyoruz.
Toksik masküliniteyi yenen renkler.
<laughs>
<laughs> Sizi böyle bir çekeyim.
Hadi bir cheers.
Cheers.
İşte bu güzel.
İşte bunu seviyorum.
Bunu tat istersen.
Bu da güzel gayet. Bu da avokado tadı daha çok geliyor ama.
Şey, ben de birazcık belki tadarım.
Tadına bak bu arada.
Süt var ama çok bir şey olmaz.
İşte bu.
Bu da güzel.
<laughs>
Aynı mı lan tadı?
Gerçekten bu yani. Olay bu.
Al bakalım. <laughs> Doktorumdan özür diliyorum. Bunu izlemeyeceğini tahmin ediyorum.
Dur bunu izle.
Ay vallahi çok güzel, evet. Bayağı güzel, evet.
Değil mi?
Şöyle bir şey. Bunun içinde görüyorsunuz şuradaki parçacıklar, siyah parçacıklar, çikolata parçaları var.
Çekimimi hiç beğenmeyeceksin gibi hissettim. Çok...
Biraz daha <laughs> bakmadan çekiyorsun gibi geliyor.
Hayır, bakıyorum. Benim böyle bir tarzım var. Şöyle.
<laughs> Edit yapıyor.
Daha bir sürü şey yiyeceğiz ama diyorum bana hepsini bitireceğim gibi.
Tam bir yaz itemi bu. Serinletmek için.
Aynen. Bunu biraz tatlı gibi düşünebilirsiniz. Zaten biz de şu an tantuninin üstüne tatlı niyetine geldik buraya.
Sağlık yönünden hiç bakmayın buna. Çünkü sanırım ekstra şekerde beyaz şeker koyuyorlar diye biliyorum ben ama Atomcular Derneği'ni zan altında da bırakmak istemiyorum yani.
Aynen.
Bundan sonra bir acaba olmayabilir.
Sadece bal değil mi yani?
Ben sorarım birazdan.
Tamam.
Atomların içinde şeker yokmuş. Alperen bu infoyu düzeltmemi istedi. <laughs> Bal konuluyormuş, oradan geliyormuş tatlılığı. Bu avokado da güzelmiş bu arada. Aç edeceğinize bunun için gayet güzel. Bir tadı var en azından. <laughs>
Benzer renkler.
Yeşilse yeşil işte, tamam.
Aynen.
Bu da sağlıklı, besleyici. Atomla avokadomuzu bitirdik. Keyifler gıcır.
300 mililitre sanırım. Bu 90 lira. Bir de bunun biraz daha büyüğü var. 500'ü. O da 110 lira. İkisi de aynı fiyat.
Yani uygun fiyatlı böyle arada gelip içmek için gayet iyi yani. Kahveden ucuz ve besleyici. Şimdi buradan da yengeç yemeye gideceğiz. Mersin'in mavi yengeci meşhur. Aslında Taşucu tarafında yapılıyor bu arada ama burada da bir restoran var. Oraya gideceğiz. Orada da beraber tadım yapacağız. Alper ben yemem diyor. Gidince bakacağız artık.
Siz bana ayıklarsınız, ben yerim. <laughs> Küçük çocuk gibi.
Yengeci ben de yiyeceğim.
Evet.
Yeah. Bir de ben orada şeyi seviyorum. Çekiç var elinde. Onu kırarak kendin o etini çıkartıp yiyorsun. Güzel bir olay.
Evet, burası bu arada Atomcu Kushimato sokağında. Geldiğinizde uğrayabilirsiniz. İsmini söylemiş miydik? Akkafe. Kushimato'nun ismi de Japonya'da olan bir şehir aslında Kushimato. Mersin'in de kardeş şehir oldukları için yıllar öncesinde burada Kushimato sokağını açmışlar. 90'larda falan sanırım. Zaten Japon temalı bir giriş takı vardı da kaldırmışlar onu. Böyle bildiğin oradaki tapınakların girişinde olan gibi bir şey yapmışlardı sokağın başına.
Evet, keşke olsaymış. O bayağı güzeldi.
Aynen. Ama ışıklandırmalar falan hala o Japonların lamba deri tarzı bir şey var. Onlar gibi. Zaten görüntülerde görürsünüz. Sokak boyunca kafeler var. Bazen yer yer nargileciler var.
Araba geliyor.
Japon kültürüyle bir alakası var mı derseniz yok yani o taraflarında. Böyle bir hikayesi var.
Farkında mısın? Çok güzelsin. Efsane saçlar. Harika. Daha iyisi yok. Muhteşem. İnanılmazsın. Burası hala popüler bir sokak mı yoksa eskiden popülerdi şimdi de işte.
Yok, yok, hala popüler.
Ha.
Daha çok öğrencilerin falan geldiği bir yer ama yani aynen.
Değil mi?
Biz lisede çok geliyorduk. Hadi Kuşi'ye gidelim tarzında. Sonrasında başka yerlere de gitmeye başladık da hala çok öğrenci var buralarda.
Evet, bir de Mersin'de mekan da çoğaldı ondan sonra.
Aynen.
Bir tek buradan ibaret kalmadı yani, artık farklı yerler de var. Ama yine de hep kalabalık yani buralar. Ceren bir sonraki lokasyona hazırlanmak için spor yapmaya başladı.
<laughs> Tantuni eritiyorum. Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder? Gençlik nasıl mı eğleniyor? <laughs> Her mekan aralarına gelsek mi buraya?
Biraz.
Fit'in yeni şubesi açıldı Mersin sahilde. Herkesi bekleriz.
Deniz manzarası var.
<laughs> Aynen.
Tenis kortu da var. Burada ne eksik biliyor musunuz? Skate park. Tamam ya yeter, hadi gidelim artık değil mi?
Tamam, hadi gidelim.
Biraz da yürüyüş mü?
Birazcık sahil kenarında overthink saati. Mersin sahilde biraz göstereyim şöyle.
Şurası marina. Bu sahil bayağı ileriye doğru devam ediyor aslında buradan.
Denize burada giriyorlar mı?
Denize burada pek girilmiyor ya şehir merkezinde. Daha çok ilçelerde giriliyor. Bilmiyorum merkezde neden girilmiyor da. Bir arıtma falan mı yapılması gerekiyor? Sebebini ben de bilmiyorum da. Kayalık ama bir de zaten şey yok yani, plaj yok.
Yoksa.
Şu şekilde. Aynı İstanbul'da falan da nasıl artık girilmiyorsa onun gibi bir şey yani.
Evet.
Bak şurada bir tane kiralık ev var. O zaman size bir açmaz.
Nerede? Hayda. Alp'in açmazları var. Bizi böyle darlıyor.
Aynen.
<laughs> Her gittiğimiz şehirde burada yaşasan ama şu kadar maaşın var bilmem ne diye.
Ben açmazlarımla meşhurum.
<laughs>
Çevremde öyle bilinirim. Açmaz Alperen. Şimdi şöyle evi de göster.
Şurada bir ev.
Tam karşıda.
Emlakçılık yapıyoruz.
Şimdi şöyle evde kalacaksınız ama o evin zaten önü direkt şey yol.
Hı hı.
Öyle olunca araba sesi falan olur yani gece gündüz. İşlek bir cadde. Bu evin kirası 25.000 lira. Normal aylık kira veriyorsun. Ama direkt deniz manzaralı. İşte net de şöyle diyeyim sana, net 140 metrekare.
Net kaç?
Oo,
Ha iyi lan bu.
3+1.
ben tutuyorum bu evi şu an.
Ses yani çok önemli değil.
<laughs> 25 bin çok iyi, kirası çok iyi geldi o yüzden.
Deniz manzaralı, brüt net filan o kadar.
Aynen.
Evet ama hani gece gündüz çıktığınızda o araba uğultusu olacak yani. Hep bir de ev tozlanıyor falan, o muhabbetler de olacak.
He. Balkona çıktığımızda mesela sürekli araba sesi duyacağız falan diyorsun yani.
Tabii aynen. Hatta cam kapalıyken bile bazen
He.
Yok.
sesli, ben iyice kötüleyeyim ki açmaz
O
İğrenç oldu.
zorlasın. <laughs> Baktım çok okeyler şu an.
<laughs>
Kira az geldi. Burası mı? Yoksa böyle sessiz sakin bir yer ama ev dubleks, önünde bahçen falan var. Herhangi bir deniz manzarası yok. Biraz daha yukarı doğru.
Dağ başında.
<laughs> Aynen daha başında. Orası da aylık kirası ne kadar? Dur bir düşünmem lazım bunu.
Bir dakika, bu neredeydi?
Dubleks biraz daha <laughs> aynı hayal dünyamda.
Hayal dünyam.
Konum hayal dünyam.
<laughs> Tamam.
Yayla taraf. Yayla demeyeyim de bizim ev tarafları yani deniz manzarası falan yok yani, öyle diyeyim.
Hı hı.
<laughs>
35 olsun ya.
Arabam var mı?
Araban var.
Tamam, orası o zaman.
Ha.
E tabii.
Ama deniz manzaran yok.
Bahçe manzaram var. O yeşillik.
Var, önün açık.
Tamam, güzel bu.
Orayı tutarım herhalde.
Orayı mı tutarsın?
Aynen.
Sen denizi görmeden
Bana açmaz sorana soru sorulmuyor.
<laughs>
<laughs> Öyle bir kural var.
Şu an geldi bu kadar.
<laughs> Aynen şu an uydurdum. Ben nereyi seçerim? Ben şöyle bir çakallık yaparım. Bir sene otururum burada. Sonra diğer sene dubleks eve geçerim.
Oo, değiştirebiliyor muyuz öyle? <laughs> Evet, şimdi yengeç yemeye gidiyoruz.
Kıskaç. Aa, çok tatlı. Kıyamam.
Şimdi burada menüyü de size biraz gösterelim.
Biz bundan mı söyleyeceğiz? Bu yengeç direkt haşlanıyor. Burada sosu var. Dolması varmış. Çok güzel.
Aynen. Karides var. Karides güveç var.
Ahtapot.
Midye tava, midye dolma, ızgara kokteyl şiş, wow.
Yuhuu. Karides, ahtapot filan değişik.
Aa, karışık. Saç kavurma.
Saç kavurmanın.
<laughs> Ortama giriş.
Ahtapotu mu kavurmuşlar? <laughs> Değil bu arada, et.
Bu arada yengeç biraz şöyle bir ayağını yemeği gibi bir şey. Tam sokak lezzeti aslında. Aşırı doyurmuyor yani. Biraz da efor gerektiren bir yemek. Gelsin görürsünüz zaten.
Burası bayağı büyük bir mekan ha. Yani geniş, güzel, havadar.
Evet. Bence de güzel. Palmiyelere bakarak yengeç yiyeceğiz.
Başına buyruk bir imkansız var. Durup durup sana.
Söylediklerimiz geldi. Bir yengeç söyledik. Böyle. Bir de ızgara kokteyli söyledik. Bunda da karides, ahtapot var. Bir de ben bira söyledim.
Kırıyorum. Bunu yemesi biraz tabii vakit alıyor.
Harcadığın performansa verdiği katkı hiç iyi değil.
Alp sırf bu yüzden söylemek istemedi yengeç.
Evet, bu doyuran bir şey değil ama güzel yani.
Üşendiğimden yemedim.
Evet, şöyle bir dalış yapıyorum şu anda. Biraz da el yordamıyla yenilen bir şey bu, böyle çıtır çıtır. Kırıyorsun kabuklarını, içerisinden ufak ufak etler çıkıyor. Ama eti gerçekten güzel, tatlı tatlı bir et. Sosu da var. Sosuna banarak da yeniyor.
Evet, limonlu bir sos.
Çok küçük bir yerinden başladım.
Ya <laughs> bacağından mı başladın?
Aynen.
Ben direkt ortasından girdim valla.
Şurasından bir sosa banayım. Allah. Keyifli. Limonlu, pul biberli falan karışık bir sos güzel.
Bu arada bir
Oh, bu da bayağı güzel gözüküyor.
Evet. Ahtapotu ilk defa tadacağım. Bu gerçi karides de. Bakalım.
Nasıl tadı?
Güzel, yumuşak. Böyle bir sertlik gelmiyor. Sosu da güzel. Böyle tahminen yengeçteki sosla aynı sos bunda da var. Böyle hafif ekşimsi bir sos.
Hı hı. Hı hı.
Biberler falan da var. Tatlı biber tabii.
Evet.
Şimdi de ahtapotu yiyeyim. Gayet güzel.
Güzel mi? Yumuşak.
Normal et gibi. Kuşbaşı et yiyorum. Ceviz kırar gibi.
<laughs> Aynen, biraz zor. Bu bir de başka taşucunda mı yapılıyor?
Aynen. Asıl olduğu yer Taşucu aslında. Mavi yengeç diye geçiyor. Orada çıkıyor. Birçok yengeççi var orada. Şehir merkezinde olan ben burayı biliyorum. Başka açıldıysa bilmiyorum.
Sosa düşürdüm. Zaten zor çıkıyor eti.
Mavi yengeç denmesinin sebebi de mavi renkli olduklarından değil de sanırım ara bir dönemleri mi oluyormuş? Kabuk attıkları gibi.
Hadi ya.
Ha.
Tamamen yalan bir bilgi olabilir bu arada bu. Ama aklımda kalanı söylüyorum. O ara dönemde sanırım avlandıkları için mavi renkli oluyorlarmış.
Aa.
Kaynak kalbim.
<laughs> Şuralarında da et vardır büyük ihtimalle ama bu çok ince yani, uğraşamayacağım.
Bunu bir araştırmak lazım.
Bu böyle keyif ya gerçekten.
Evet, sakin sakin yiyeceksin bunu.
Sakin.
Bu arada taşucun yanına hani kırmak için şey vermiyorlar.
Aa evet.
Evet, tokmak vermiyorlar
Direkt tokmak
Değil mi?
orada bu arada.
vermiyorlardı.
Orada parçalanmış gelmişti sanki.
Parçalanmış gelmişti, evet.
Evet. Burada evet, formunu koruyor. <laughs> Yengeç formunu.
Aynen.
Kısaca teşekkür ederiz bize tokmak verdiği için. <laughs> Reklam değil.
Keşke olsa.
Aynen. Şu an tamamen kendi normalde de yediğimiz mekanları geziyoruz.
Evet, önceden deneyimlediğimiz. O yüzden herhangi bir puanlama vesaire yapmıyoruz şu an.
Aynen. Bu biraz tanıtım videosu. Mersin'e gelseniz ne yiyebilirsiniz tarzı.
Hepsi 10 zaten.
<laughs> Abim çok hırslı bir şekilde yiyor şu an. Videoyu falan unuttu. Tamamen yeme odaklı şu an.
<laughs> Fazla doğal bir video oluyor.
<laughs> Aynen.
<laughs> Yengecin bacaklarını ayırıp.
Tek tek.
Evet.
Et et.
Şimdi bunu tadıyorum ben de çek.
Hani şey, onu boş ver de.
Güzel jumbo karides seviyorum ben.
Evet, güzel oluyor.
Etli etli.
Karides güveçte de çok güzel oluyor ya. Ben güveçte çok seviyorum.
Aynen. Ahtapota bakayım.
Ahtapot da ya.
Güzel bu da. Hoşuma gitti.
Herhangi bir sertlik falan gelmiyor yani.
Evet, gayet iyi yani.
Ama biraz sanki bir tık ekşi şeyi, sosu.
Evet, sosu biraz fazla limonlu.
Biraz fazla ekşi olmuş.
Bir şey diyeyim, sen nasıl bu kadar düzgün yedin?
Şöyle elimle kırdım. Al, oyarak yedim.
Benim üstüme bile sıçradı. Vurunca sen hiç sokmağını kullanmıyorsun.
Hile yapıyor.
Nasıl?
Elimle kırıyorum. Sert değil ki.
Sert be.
Buraları sert. Şu içi değil.
Çok löp eti çıktı şu an, çok iyi.
Oo. Of. Aynen, asıl bu iyi.
That's what I'm talking about.
Verdiğim bütün bilgiler yalanmış arkadaşlar. <laughs> O ara dönem falan hiçbir şey yokmuş. Mavi yengeç gerçekten maviymiş.
Aa!
Mavi yengeç böyle bir şeymiş. Şöyle diyor. Göksu Deltası Mersin tarafında ve Amerika'nın Atlas Okyanusu kıyılarında Meksika Körfezi'nde yaşıyormuş.
Oo. Spesifikliğe bak.
Aynen. Amerika ile ortak yönlerimiz Mersin'in.
Ekşi'de bir tane entry vardı Mersin için. Diyordu ki Türkiye'nin Kaliforniya'sı.
Kabuk rengi genelde mavi yeşil tonlarıymış. Kıskaçları parlak, mavi ve uçları kırmızı oluyormuş. Eti ekonomik değeri yüksek olduğu için ihracatı yapılıyormuş. Avcı bir türmüş. Balık yavruları küçük kabuklular ve yumuşakçalarla besleniyormuş. Blue crab. Pişince renk farklılıkları oluyormuş. Erkek ve
Ha.
Aa!
dişilerde. Yengecin kabuğunda crustacyanin isminde bir protein varmış. Bu protein pigment bağlanınca mavi yeşil olarak görünüyormuş. Ha, ısı yükselince bu protein bozuluyormuş. Bundan dolayı doğal olarak kırmızı turuncu bir pigment ona renk veriyormuş.
İlginçmiş.
Yengeçleri gömdük.
Evet, güzeldi bayağı ya.
Nasıldı? Evet, buradan da ciğer yemeye gideceğiz.
Ciğerci Apo'ya gidiyoruz.
Bakalım daha ne kadar yiyeceğiz. Aşırı şişmedim.
Ya yengeç şişirmiyor ki zaten. Çok da bir et yok değil mi?
Aynen. Bunu yemek gibi, öğün gibi düşünmeyin. Çok böyle keyiflik bir şey bu yani. Arada yiyeyim tarzı bir şey.
Bir mayışma geldi bana bu arada.
Keyifli bir gün oluyor ondan.
<laughs> Hava da tatlı tatlı esiyor ya.
Evet ya. Mersin şu an Kasım'ın sonundayız. Sonbahar yani, öyle söyleyeyim. Kötü bir sonbahar değil, ilkbahar denilebilir yani. Yağmur yok, bir şey yok.
Sanki evet bahardaymışız. Yaz geliyormuş.
Aynen, sanki nasıl ısınacakmış gibi hava. Evet, şimdi bir de marinaya geldik. Biraz da burada yediklerimizi eriteceğiz. <laughs> Bir sonraki durağa kadar.
Son akşam öğününe hazırlık yapmak için biraz yürüyüş yapalım dedik.
Aynen.
<laughs> Aynen, son akşam yemeği gibi oldu.
Aynen son akşam
<laughs> Hadi bakalım biraz gezelim beraber.
Nereye geldik?
Evet, Ciğerci Apo'ya geldik. Yemekten de yorulduk ama sizler için yemeğe devam ediyoruz. Ben şimdi ciğer şiş söyledim. Alp'e de ciğer şiş söyledik. Ceren'e de aynen kuşbaşı et söyledik ona da.
Et şiş söyledim. Yarım.
Ona yarım porsiyon söyledik.
Hatta yarısını da size vereceğim, onun yarısını da.
Aynen. Biz de yarım porsiyon söyledik bu arada Alp'iyle. Ceren biraz daha bize vereceği için tam yiyemeyiz şimdi dedik. <laughs> Bir de Ceren diyor ki iki şiş yok mu? <laughs>
Aynen, 5 çok yani.
Şok oldu bir de.
Ama 5'e bile yarım deniyor yani, öyle düşün.
Evet, çeyrek
Normalde bir porsiyon
Çeyrek.
lazım bana.
10 şiş. Yancılarımız geldi. Size de göstereyim. Domates ezmesi.
Sumaklı soğan.
Sumaklı soğan.
Sen.
Salata. Pişmiş soğan. Biber. Közde biber. Bir de maydanoz. Maydanoz biraz olmasa da olur sanki. Şimdi bazı kritikler yapmam lazım benim. Ciğerci Apo İzmir'de ve Ankara'da da var. Ankara'dakine ben gitmedim ama İzmir'dekine bayağı bir gittim yani. Çok da seviyorum İzmir'dekini. Orada meze olarak biraz daha çeşitli tabii. İşte keşkek var, ciğer kavurma tarzı böyle kıyma şeklinde küçük küçük ciğerler var. Yoğurtlu bir meze var. En sonda soğuk baklava da ikram ediyorlar orada.
Oo.
Aynen. Ama burayla şimdi ben fiyatlarına baktım. Fiyatları kıyaslayınca İzmir'de 10 şiş yani bir porsiyon sanırım 620 lira falandı ciğer. Burada 500 ya da 520 lira yani. Tahminen o işte o baklavayla yancı mezelerin yine de parasına şeyden alıyorlar yani. Bakalım buradakinde bir tadına bakalım. Orası bayağı lezzetli de.
Burada bu arada Ciğerci Apo var, Ciğerci Bahattin var. Bunların ikisi de iyi yerler aslında. Biz Apo'ya alışkın olduğumuz için buraya geldik.
Aynen.
Gelecek olursanız ikisine de gidebilirsiniz. Güzel yerler yani. Mersin'in arkadaşınız sizi Bahattin'e götürürse şok olmayın, üzülmeyin. <laughs> Orası da güzel bir yer.
Daha salaş yerler de var karşıda falan. Biz genelde biraz daha buralardaki şeylere, mekanlara alışık olduğumuz için biz buralara geldik biraz. Yoksa ciğerciden bol ne var yani gerçekten.
Bu arada normalde ciğer yemeyen insanlar için söyleyeyim. Yani doğuda da biz ciğer yedik ama <laughs> oradaki ciğerler daha büyük büyük oluyor falan.
Ben.
Biraz yemesi zor oluyor aslında. Burada ufak ufak oluyor. Şimdi gelince de göstereyim. Yemeklerimiz geldi. Bu ciğer. Bu da ciğer Alper'in önündeki. Bu et, kuşbaşı et.
İşimesin diye kapadım.
Ben Diyarbakır'da da yemiştim ciğer. Oradaki dediğin gibi bayağı büyük oluyor. Bir de 3 şiş geliyor mesela. Bir porsiyonda 3 şiş oluyor. Ama doyuruyor yani. Oradaki de bayağı lezzetli bu arada yani. Bunlar da lezzetli. Sadece boyutları biraz farklı.
Yemesi daha kolay bence bunlar.
Evet, bunun yemesi daha kolay.
Ha, bir de böyle bir şey var burada. Şişleri koymak için masada yer yapmışlar.
Koyma yeri.
Böyle önünde koyabiliyor. Sayede şiş bir yerlerine girmiyor.
Arasına bir şiş ciğer koydum. Pişmiş soğan ekliyorum.
Mesela ben bunu çok severim.
Mesela ben. Şöyle. Sonra bir de sumaklı soğan da iyi gider. Sumaklı soğan da şöyle ekleriz. Hatta biraz baharatlardan da kimyon iyi olur.
Double soğan. Evet, kimyon iyi olur ciğerde.
Şöyle. Hatta şöyle biraz da ıslatsın yoğurtta.
Çocuk çıldırmış.
Ama bunun önemli detayı şu.
<laughs>
Çok fazla ekleme yaparsanız çok sıvı şeyler mesela domates, lavaş yırtılır.
Eritir. Sen biraz şımardın gibi bakalım.
Sonra biraz şımarttım.
Aynen.
Videoya özel.
Gözüme girmesin.
Şişimizi böyle koyuyoruz. Benim karışımım biraz daha farklı. Her yiğidin bir dürüm yiyişi vardır diyelim.
Domates ezmesi eklendi.
Evet, soğan, sumaklı soğanımı da ekledim. Ben böyle tercih ediyorum. <laughs> Bazen de pişmiş soğanla. Çok fazla karıştırmıyorum ben. Bir yiyelim bakalım. İşte bunu seviyorum. <laughs>
Nasıl şey? Yırtıldı. İyi bir dürüm olmadı bu.
Kuşbaşı et nasıl lan?
Güzeldi bayağı ya.
Hı?
Yumuşaktı. Yağlı değildi. Arada şişte yağlar vardı ama bir tane falan vardı.
Doktoruna mı sesleniyorsun? <laughs>
Oo.
Hiç bekletmeden ikram çaylarımız geldi, yani daha yemek bitmeden getiriyorlar. Ciğerimizi yedik, etimizi yedik, çayımızı da içtik. Şimdi tatlı yemeğe gidiyoruz. Sonraki durağımızda taş kadayıfı yiyeceğiz. Bir sonraki durakta görüşürüz. Şimdi Tatlıcı Osman'a geldik. Burada taş kadayıfı yiyeceğiz. Ceren yemeyeceği için Oğuz'u çekecek.
<laughs> Aynen, kameramanlık görevim. Tatlılar var burada. Burası tatlı cenneti mi? Ne alacaksınız?
Taş kadayıfı. Alpi fıstıklı aldı, ben de kaymaklı aldım. Şimdi böyle yiyoruz birer tane.
Aa, çok güzel gözüküyor.
Yarım ay şeklinde. İçi dolgulu.
Şekerliliği nasıl?
Şerbetli.
Gayet yerinde.
<laughs> Şekerli mi? Güzel yani.
Aşırı değil de güzel anlamda.
Ha, aynen.
Güzel bir şey.
Yani, aynen.
Aynen.
Antep fıstığı da bol.
Evet, içi bayağı doluydu bu arada.
Bayağı dolu.
Evet, tatlımızı da yediğimize göre kapanışı yapıyoruz. Akşam oldu artık.
Evet, <laughs> bitirdik.
Evet. Biz de bittik.
Evet, güzel bir gündü ama iyi yediğimiz bir gün
<laughs>
Evet.
oldu.
Keyifli bir gündü.
Evet, keyifliydi, hava güzeldi.
Aynen. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin, abone olun.
Aynen, lütfen.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.